Burada bir dairenin içine üçgen çizilmiş. Açılar hakkında bazı veriler verilmiş. Sıralama sorusu. CBO açısına x diyelim. ACO açısı büyük olduğu için x artı 1 diyelim. Hani 1 derece büyük olsun gibi. Şuna da x artı 2 diyelim. Şimdi CBO'ya x yazarsak şurasına x yazıyoruz. Pardon. CBO buraya x yazıyoruz. Şimdi burada bir yarıçap olduğu için şurası da x olmak zorunda. X de yarıçap. İkizkenar üçgen var. ACO'ya x artı 1 yazıyorum. ACO burası x artı 1 oldu. Burada da ikizkenar üçgen var yarıçaptan dolayı. Burası da x artı 1 oldu. CBO ve ACO yerleştirdik. Şimdi BAO'ya x artı 2 diyorum. BAO x artı 2 oldu. Yarıçaptan dolayı burası da x artı 2. İki tane yarıçap birbirine eşit. Şimdi ABC üçgene baktığımızda en büyük açı şurası oluyor bakın. 2x artı 3. En büyük açı bu olduğu için BC kenarı en büyük olacak. BC büyüktür. Daha sonra 2x artı 2 açısı ortanca açı yani AC kenarı. En küçük açı da 2x artı 1 olacağı için AB kenarı en küçük kenar olacak. Üçgen eşit, üçgende açı kenar bağıntıları yapmış olduk böylece. Büyük açının karşısında büyük kenar var. Bir de çemberin içinde yarıçaplardan dolayı ikizkenar üçgenler oluştu. Bundan faydalandık.